Merhaba arkadaşlar. Kimya dersimizin ikinci dersinden herkese merhabalar. Bugün etkileşimlerden devam edeceğiz. Yavaş yavaş aşağı inelim biz. Metalik bağ arkadaşlar. Metalik bağın özelliklerinden birazcık bahsedeyim size. Metalik bağ metal atomları arasında gerçekleşen bir bağ. Yani periyodik tablomuzda ilk 3 grubumuz metallerden oluşur. Geriye kalan 4, 5, 6, 7 gruplarında genel olarak ametal atomlarımız bulunmakta ve sonunda soy gaz atomları bulunmakta. Bizim metalik bağda dediğim gibi iki tane metal atomu arasında oluşan bağa biz metalik bağ diyoruz. Örnek olarak da mesela bakırla demirin aralarındaki e, bağ biz yani olabilecek bir herhangi bir atom birleşiminde bakır ve demir birleşimindeki bağ biz metalik bağ diyoruz. Özellikler arasında da elektrik ve ısıyı iyi iletmekte, parlak görünür ve dövülebilir. Yani biz diyelim bakır ve demir birleşiminde ortaya çıkan yeni bir maddede biz buna her türlü şekli biz veriyoruz. Burada da ne diyor? Yün kazağımızı çıkarırken veya halının üstünde yürüdükten sonra metal bir kapı kapılığına dokunduğunda rahatsız edici bir çarpma hissettiniz mi? Niye bize bunu soruyor? Biz bu dediğimiz gibi yün kazağı çıkarken veya halının üstünde yürüdükten sonra metal bir kapı koluna. İkisi de bir metal şeyden elektriklenme oluşuyor ve başka bir metale dokunduğumuzda arada bir bağ oluşuyor. Sen oradaki elektriklenmeyi alıyorsun. Üzerinde bir metalik bir şeyler oluşuyor. Sen de ondan sonra gidip başka bir metal kapı kolu ya da metal başka bir şeye dokunduğunda arada bir çarpılma hissedersin. Çünkü arada bir bağ, iyonlaşma enerjisi gönderimi oluşuyor. Bu şekilde bir çarpılma hissediyorsunuz siz. Aşağıda ne demiş? Atomlar arasında kimyasal bağlar kurarak fiziksel ve kimyasal özellik birbirine farklı yeni özelliğe sahip maddeler oluşur. Buna da biz kimyasal bağ diyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş aşağı inelim. Burada bazı örnekler buluyor. Burada da metalik bağ bize nasıl anlatmış? Böylece metalik örgüde pozitif yüklü metal iyonları ile serbest dolaşan valans elektronları arasında elektrostatik çekim kuvveti sonucunda metalik bağ oluşur. Dediğim gibi metal iki tane atom arasında elektrostatik çekim kuvveti sonucunda metalik bağ oluşuyor. Az önce dediğimiz gibi işte metal bir şeyin ya da halının üzerinde kaydıktan sonra Hareket ettikten sonra orada bir elektrostatik bir kuvvet oluşuyor. Sen başka bir metalle de elektrostatik kuvvet zaten bulunduğu için birbirleri arasında kimyasal bağ oluşuyor. Bu kimyasal bağ arasındaki kuvveti de elektrostatik çekim kuvveti diyoruz. Bunun sonucunda metalik bağ oluşuyor arkadaşlar. İyonik bağa geçiyoruz. İyonik bağda da nasıl oluşuyor cevap verelim. Metal ve ametal arasında gerçekleşiyor. Peki bu ikisinin arasında nasıl bir farklılık var metalik bağ ile iyonik bağda? Şöyle bir fark var. Metal ve ametal arasında birisinde gerçekleşiyor, diğerinde de metal metal arasında da gerçekleşiyordu. İyonik bağda metal elektron veriyor. Yani iyonlaşma enerjisini metal veriyor. Ametal de o verilen elektronu kendisine alıyor. Ne diyor mesela? Metallerin iyonlaşma enerjisi düşüktür. Bu nedenle elektron verme eğilimleri genellikle ametallerden yüksektir. Bu yüzden metal veriyor iyonlaşma enerjisini. Ametaller yüksek elektronegatiflik değerlerine sahiptir. Düşük iyonlaşma enerjisine sahip metal atomları ile yüksek elektronegatifliğe sahip ametal atomlar arasında kimyasal bağ oluşabilir. Dediği gibi işte elektronegatiflik hangisine daha fazlaysa o elektronu vermekte. Örnek olarak ne verebiliriz? Sodyum klorür, yani NaCl, sodyum ve klorür arasında sodyum, metal, klorür, ametal bunların arasında bir iyonik bağ oluşmakta. Yine elektronu veren burada sodyum oluyor arkadaşlar. E, katı halde kristal yapıda olabiliyorlar. Erime ve kaynama noktaları her zaman yüksek oluyor. İyonik bağda oluşan bir yeni maddeyi. Ve suda çözündüğünde iyonlarına ayrılır, elektrik iletir. Yani biz bu iki tane farklı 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 atomlardan oluşan yeni maddeye de biz suya koyduğumuzda iyonlarına ayrılır ve elektriği iletmeye halen devam etmek eder. Bize burada nasıl bir örnek vermiş? Şöyle bir görüntü vermiş. NaCl. Na sodyum veriyor, klorür alıyor. Biz burada artı verme eğilimi, eksi alma eğilimi göstermekte. Burada da aynı şekil iyon oranları veriliyor. Mesela burada NaCl 1, oksijende burada da mesela NaO olacak. 1 bölü 2, yani 1 bölü dediğim o 2 nokta 1 2.2 olacak şekilde olur. Burada da 2'ye 2 diyor mesela, 1'e 1 olacak. 2'ye 3 dediğimizde 3'e 2 olacak. Çünkü bundaki alma eğilimi bundaki verme eğiliminden daha çok. Sonra mesela magnezyumla Azota geldiğimizde yine 3'e 2 olacak. Çünkü bundaki alma eğilimi bundaki verme eğilimine göre daha yüksek. İlerliyoruz aynı şekil. Burada da işte örnek olarak mesela iyonlaşma enerjisi elektronegatiflik değerler veriyor. Hangileri arasında bağ oluşur? Hangi atom elektron verme eğilimini gösterir ya da alma eğilimini gösterir sorularına cevap verir. Mesela diyelim sodyumda lityum arasında bir iyonik bağ oluşumu gerçekleştiğinde burada elektron verme eğilimini sodyum, lityum da alma eğilimini gerçekleştirir arkadaşlar. Kovalent bağa geldiğimizde kovalent bağda da fark şu şekil. İki ametal atomu elektronlarını ortaklaşa kullanılır. Yani iki tane ametal arasında gerçekleşir bu. Elektron paylaşımı ikisi iki taraflı var. Aynı metalik bağ gibi ama bunun farkı kovalent bağda ametaller arasında gerçekleştiğini göstermektir bize. Örnek olarak da şunu verebiliriz. H2O'da su. İkisi de ametal olduğu için ikisinin arasında bir bağ oluşabiliyor ve biz bu bağda kovalent bağ diyoruz. İlerleyen zamanlarda polar ve apolarlık kovalent bağ konularını da göreceğiz bu dersimizde. Genellikle en sonda yani iki tane ametal maddelerin arasında oluşan bağ sonucu oluşan maddelerde şöyle özellikler göstermekte bize. Genellikle gaz veya sıvı halde bulunmakta. Erime ve kaynama noktaları düşüktür. İyonik bağda çok yüksekti. Metalik bağda orta derecedeydi. Yani şu şekilde sıralayabiliriz. İyonik, metal ve kovalent bağ olarak erime ve kaynama noktaları söyleyebiliriz. Elektrik iletmez hiçbir şekilde. E, bunu da şöyle sıralayabiliriz. Metal ve iyonikte elektrik iletir. Kovalentte elektrik iletmemekte diye ilerleyebiliriz. Şimdi en son kısa bir özet olarak size şöyle açıklayayım. İyonik bağda metal ametal arasında, kovalent bağda ametal ametal, metalik bağda da metal metal arasında gerçekleştirmekte. Elektron verme eğilimi ya da alma eğilimini iyonik bağda birbirleri arasında birisi veriyor birisi alıyor. Kovalent bağda paylaşma yok. Metalik bağda da serbest dolaşım göstermekte. Elektrik iletimi iyonik bağda suda ve erimede iletmekte. Kovalent bağda iletmiyor. Metalik bağda da zaten katı halde iletir. Katı halde olduğu için her zaman iletmekte. E, erime noktaları aynı şekilde az önce sıraladık. İyonik bağda yüksek, metalik bağda orta, kovalent bağda düşük. Hepsini örnek olarak da şöyle verebiliriz. İyonik bağ yine sodyum klorür, kovalent bağ su diyebiliriz. Metalik bağda da bakır ve demir arasında gerçekleşen bir bağ olarak da söyleyebiliriz arkadaşlar.
Bakalım burada ekstra söylememiz gereken bir şey var mı? Burada apolar apolar e, kovalent bağlarını göstermekte. Arkadaşlar, apolar polar arasındaki farkı ben size şimdi söyleyeyim. Polarda arkadaşlar iki tane diyelim bir bağ var. Bunlar ametal olacak tabi. İki ametal arasında oluşan bağlar. Yani mesela e, oksijende bizim 8 tane şeyimiz var. Nasıl söyleyeyim? 8 tane bir bağımız, 8 tane bağ oluşturabilecek yerler var. Biz bunu nasıl şey yapabiliriz? Bir tane ortaya O ve H yazdık mesela. Hidrojen ve oksijen arasındaki bağ oluşumu. Oksijenin 6 tane bağ oluşumu varken hidrojenin 2 tane. Biz bunu nasıl yapabiliriz? Biz SP şeyleri gördük ya, işte periyodik tabloda oluşumu için S, P, D işte bu harfleri gördük. Oksijen 8 tane bağ şeyi var olduğu için 1S2, 2S2, 2P 4 şeklinde yazılacak. İkilerin toplamında en üstte sayı 6 olduğu için 6 tane bağ oluşumu gerçekleştirir. H'de ise 1S2 diye geçip 2 tane oluyor. O yüzden e, hayır, e, H'da 1S1 bir tane bağ oluşmakta. Su diyelim örnek olarak verdik. H2O. O yazdıktan sonra 6 tane etrafına bir bağ oluşumu veriyoruz. 4 bir kenarına. 4 bir kenarına verdikten sonra 2 tane kısmı doluyor, 2 tane kısmı boş oluyor. İki taraflı da hidrojen koyduğumuzda iki tarafı da dolmuş oluyor. Yani oksijenin ekstra bir bağ ulaşılabilecek bir tarafı olmuyor. Hidrojenin de kalmıyor. Biz buna ne diyoruz? Hiçbir tarafında bağ oluşumu kalmadığı için biz buna polar diyoruz. Apolarda da iki tane diyelim maddemiz var. İki madde arasında en sonunda hidrojen atomumuzun elinde hiç bir taraflarında bağ oluşulabilecek taraflar varsa apolar, eğer yoksa da polar diyoruz arkadaşlar. Yani ayrımı bu. Devam edelim biz. Lewis nokta yapısına geçtik. Arkadaşlar, Lewis'te de şöyle örnek verebilirim size. Diyelim Na ve Cl'den arasında bir bağ oluşumu gerçekleşebiliyor. Bizim Sodyumumuzda bir tane değerlik elektronumuz kalıyor. Klorda da 7 değerlik elektronumuz kalıyor. Ve biz bunların o birleşiminde toplamda 8 tane değerlik elektronu olduğumuz için soy gaz bölümüne geçiyor. Yani en sondaki etrafına konulan noktalar her atomun 8 tane elektronu olması lazım. Yani kararlı olması lazım bizim ortaya çıkan maddede. Biz buna bir kural diyoruz arkadaşlar. Bu kuralın ismi de oktet kuralı. Oktet kuralına uyan maddelerimizde biz bunlara kararlı madde diyoruz. Bu bağ oluşumları her bağda kendisini gerçekleştirmek. İyonik bağda da bu gerçekleşiyor. Metalik bağda da, kovalent bağlarda da bu Lewis yapısı gerçekleşiyor arkadaşlar. Örnek olarak işte sodyumda bir tane değerlik elektronu var. Klorda da 7 tane değerlik elektronu var. Biz bunu topladığımızda 8 tane kararlı bir madde oluşuyor. Lewis nokta yapısına uygun bir tane maddemiz ortaya çıkıyor. H2O'da da oksijenin 6 tane, hidrojenin bir tane var. Ama H2O dediğimiz için hidrojen 2 tane, 2, yani hidrojenden bir tane varken 2 tane atom olduğu için 2 oluyor. 2 tane elektron oluyor. Oksijenden 6 var zaten, topladığımızda 8 oluyor. Bu da kararlı madde olarak ortaya çıkıyor. Metalik bağda da 2 tane NaCl mesela, 2 tane sodyum kendi aralarında yaptığında bir kararlılık sağlamaz ama sodyum ve bakır arasında gerçekleştirdiğimizde en son yine sodyumda 1, bakırda 7 tane olduğu için yine kendi arasında bir Lewis nokta yapısına uygun bir madde oluşturmaktadır. Aynı molekülde polarlık ve apolarlık konusu. Polarlıkta eğer iki tane atom birleşiminde herhangi bir bağ açığı kalmıyorsa polar, eğer iki tane atom bağ birleşiminde o bağ birleşiminde herhangi bir açıdan bağ oluşumuna ait bir bağ kalıyorsa apolar diyoruz arkadaşlar. Şimdi bileşiklerin adlandırılması var arkadaşlar. Bileşiklerin adlandırılmasında mesela burada sodyum klorür örnek vermiş. Sodyum sülfür, alüminyum sülfür, magnezyum bromür, magnezyum klorür. Burada bileşiğin sistematik adı, iyonik bileşik formülleri falan gösteriyor. Bizim burada bilmemiz gereken kısımları ben o tarafa direkt geçeyim. Heh. Şu altta arkadaşlar Latince adları var. Biz bunu okurken bu bize lazım oluyor. 1'de mono, 2'de di, 3'te tri, 4'te tetra, 5'te penta diyerek geçiyor. Bizim okunuşlarda bu Latince adları bilmemiz lazım. Yine aynı şekilde burada da gösteriyor.
Bizim bugün anlatmamız gereken ders sayısı zaten iki tane verebiliyorduk. Yarın da etkileşimden madde kısmından ilerleyeceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, ilerleyen zamanlarda biz bu soruları çözeceğiz. Bu soruları çözeceğiz diye kalmayacak burada. En son biz bu soruları söyleyeceğiz. Kısa bir hemen özet yapmak istiyorum ben arkadaşlar. Ondan sonra dersimizi bitireceğiz. Şimdi en başta metalik, kovalent, iyoniklere başlayalım. İyonikler ametal metal arasında gerçekleşiyor. Metaller elektron veriyor, ametaller alıyor. Örnek olarak NaCl'i verdik. Kovalent bağda da iki tane ametal atomu arasında gerçekleşir. Elektron paylaşımı vardır ama iyonlaşma olmuyor. Metalik bağda metal atomları arasında gerçekleşiyor. E, sonra Lewis yapısına geçtik. İki tane maddemizdeki değerlik elektron sayıları 8'e tamamlaştığında, yani kararlı olduğunda, oktet kuralına uygun olduğunda biz buna Lewis nokta yapısına uygun maddeler diyoruz. Bu her kendi bağ arasında gerçekleşiyor. NaCl iyonik bağ mesela örnek olarak, kovalent bağ H2O, metalik bağda sodyum ve bakır arasında gerçekleşen bağ oluşumunda Lewis noktasına uygun madde oluştuğunu söyleyebiliriz. Polar ve apolarlığa geldiğimizde polarda iki tane madde bileşiminde iki maddenin iki tane atom arasındaki oluşan bağında herhangi bir tarafta bağ oluşumuna ait bir bağ kalmıyorsa polar, eğer kalıyorsa da böyle herhangi bir taraftan bağ oluşumu sağlayabilecek bir bağ varsa apolar diyebiliyoruz buna. E, yani polarda apolar arasında şöyle bir özet geçebilirim. Tam bastırıyorum bunun üzerine çünkü bu sorularda çok çıkıyor. Elektron paylaşımı polar, polarda yok. Apolarda var. Elektronik farkı da polarda var. Apolarda yok. Yük dağılımı polarda genel dengesiz oluyor. Apolar dengeli oluyor. Polarda dipol uçları artı eksi, apolarda yok. Polar örnek olarak H2O, HCl diye örnek verebiliriz. Apolara da H2O2 diye örnek verebiliriz arkadaşlar. Bugünkü bu konuyla alakalı dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.